Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayırlı Ramazanlar, aziz kardeşlerim, aziz müminler. Bugün Kadir Gecesi hakkında konuşacağız. Kadir Gecesi bildiğiniz üzere Ramazan-ı Şerif'in içinde yer alan ve Kur'an-ı Kerim'in de doksan yedinci sure-i celilesi Kadir Suresi. Rabbimiz Estaizu billah inna enzelnahu fi leyletil kadr. Biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Kadir Gecesi'nin sen ne olduğunu bilir misin? Nereden bilirsin? Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Tenezzelül melâiketu ve ruhu biizni rabbihim min kulli emrin selam hiye hatta matla'il fecr. Bu gecede melekler ve ruh Rablerinin izniyle inerler ve sabaha kadar esenlik vardır, selam vardır. Şimdi Kadir Suresi bize Kadir Gecesi'nin ne olduğunu anlatıyor. Resul-i Ekrem Efendimiz de aleyhissalatü vesselam Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on gününde arayın. Bazı rivayetlerde yirmi beşinci, yirmi yedinci, yirmi dokuzuncu gecelerde arayın dendiği için genelde Müslümanlar son on günü, Kadir, Ramazan ayının son on gününü e, daha yoğun bir şekilde değerlendirmeye çalışırlar. Niçin? Çünkü Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlı bir gecedir. Bin ay nedir? Bin ay seneye vurduğunuz zaman seksen üç küsür sene, yani seksen üç seksen dört seneden daha hayırlı bir gece. Ne demektir? Siz Kadir Gecesi'ne denk gelseniz, Kadir Gecesi'ni idrak etmiş olsanız, Kadir Gecesi'ni ihya etmiş olsanız, Rabbimizin vaadi bin aydan daha hayırlıdır diyor. Bin aydan daha hayırlı. Yani o gecede yapacağınız ibadetler, o geceyi ihya etmeniz bin aydan seksen üç yıldan daha hayırlı olmuş oluyor. Şimdi tefsirlere baktığımız zaman bu seksen üç senenin ya kesretten kinaye, yani çokluk olduğunu ya da ortalama insan ömrü, yani uzun yaşayan insanlar işte seksen küsür sene yaşıyorlar. Dolayısıyla dünya hayatı bizim için imtihan hayatı. Bu imtihan hayatında yani bir insanın yaşayabileceği ömür, ömre denk bir e, geceden bahsediyor Cenab-ı Hak. Düşünsenize, bu geceye denk gelsek ve bu geceyi ihya etmiş olsak, bir insan ömründe yapılabilecek bütün hayırlı işlerden daha hayırlı bir gece olarak Rabbimiz bunu bize anlatıyor. Öyleyse bizim bu geceyi ihya etmemiz gerekiyor.
Bu geceyi ihya etmek için de zaten kültürümüzde farz-ı kifaye olarak itikaf ibadeti var biliyorsunuz. Gece, son Ramazan'ın son on e, gecesinde, son on gününde, ama bu sene yirmi dokuz Hicri takvime göre yirmi dokuz çektiği için, çünkü yirmi birinci geceden itibaren başlar itikaf, e, dokuz gün olacak. İtikafa gir, e, girecek müminler, kimi Müslümanlar da itikafa girdiler. E, niçin? Mescide mülazemet etmek gerekiyor. Biliyorsunuz itikafta Resul-i Ekrem Efendimizin bir sünneti. Resul-i Ekrem de e, Ramazan'ın son on günü geldiği zaman aşr-ı evahir diye hadislerde de geçer. Mescitte itikafa girerdi. Hatta öleceği sene yirmi gün itikafa girdi. Niye? Çünkü Resulullah itikaflarında Cebrail aleyhisselamla ne yapardı? E, teati yapardı. Yani o zamana kadar gelen vahyi Cebrail aleyhisselam Efendimiz'e okur, Efendimiz de ona okurdu. Yani sağlaması yapılırdı. Bu aynı zamanda bizdeki Ramazanlardaki mukabele geleneğini de ortaya koyuyor. Şimdi tekrar e, Kadir Gecesi'nin önemine dönecek olursak, bakınız Cenab-ı Hak bizim yaratıcımız, bütün kainatın yaratıcısı, bizi en iyi bilen kişi, en iyi bilen zat Rabbimiz diyor ki biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik ve o gecenin ne olduğunu bilir, bilir misiniz? Yani önemine binaen siz bu gecenin ne kadar önemli olduğunu bilebilir misiniz? İdrak edebilir misiniz? Bu gece bin aydan daha hayırlıdır. Rabbimiz bunu bize diyorsa o zaman bizim ne yapıp edip Ramazan'ın son on gününde bu geceyi ihya etmeye çalışmamız lazım. Yani sürekli mescitte bulunmamız, eğer itikafa girebiliyorsak itikafa girebilmemiz, itikafa giremiyorsak da mescitte işte farz namazları, vakit namazlarını camide kılmaya çalışmalıyız. Mescide girdiğimiz zaman neveytül itikaf, itikafa niyet ederek ne kadar çok kalabilirsek e, mescitte belki Kadir Gecesi'ni ihya etme imkanı da bulabiliriz. Şimdi Kadir Gecesi Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz Ramazan ayı niçin değerlidir? Ramazan ayı oruç ayı. Rahmet mevsimidir. Ee, ve sonunda Cenab-ı Hakk'ın mağfiretine nail olma e, imkanı olan bir aydır. Ramazan'a değerini veren, Ramazan'a değerini veren Kur'an-ı Kerim'in bu ayda inmiş olmasıdır. Ve Rabbimiz de diyor ki biz o Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Şimdi müfessirlerimizin, ulemamızın yorumu nedir? Kur'an-ı Kerim E, gök semasından, Beytül İzze'den dünya semasına, yani yedinci semadan en düşük sema olan dünya semasına e, Kadir Gecesi'nde, top, Ramazan gecesinde ve Kadir Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde toplu bir şekilde indirildi. Bu o demektir. Yani inna enzelnahu fi leyletil kadr o demek, bu şekilde yorumlanmış. Daha sonra da Resul-i Ekrem Efendimiz'e yirmi üç yıllık periyotlarla, yirmi üç yıllık peygamberliği süresince, hayatı süresince peyderpey ayet-i kerimeler nazil olmuş, ya sure, tam sure inmiş veya parça parça ayetler inmiş ve sonra Resulullah bunu vahiy katiplerine kendisi bizzat şunu şuraya yerleştirin, bunu buraya yerleştirin diye Kur'an-ı Kerim vücuda gelmiş. Demek ki Kur'an-ı Kerim bir bütün olarak Beytül İzze'den yedinci e, semadan artık dünya semasına Kadir Gecesi'nde inmiş. Şimdi Kadir Gecesi ne demek? Kadir aslında kadru kıymet, Türkçe'de de kullanırız, değerli demek ya da amellerin kıymet değerlendirildiği anlamına da geliyor. Amellerin de- değerlendirildiği. Şimdi Duhan suresinde, Kur'an-ı Kerim'in kırk dördüncü suresinde İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin diyor Cenab-ı Hak. Biz onu mübarek mübarek bir gecede indirdik, yani Kadir Gecesi'nde indirdik. E, yufraku fiha kullu emrin hakim. Ve orada sonraki ayette de bu gecede her türlü hikmetli iş orada tefrik edilir. Dolayısıyla alimlerimiz diyor ki, çünkü Duhan suresindeki de e, bu Kadir Gecesi'ne işaret ediyor, Kur'an-ı Kerim'in inişine. Bu çok değerli, kıymetli bir ay. Şimdi kainatın yaratıcısı, bizim yaratıcımız, Rabbimiz bize bu gecenin çok kıymetli olduğunu söylüyor ve bin aydan daha hayırlı olduğunu söylüyor. Yani demin söylediğim gibi seksen üç seksen dört yıla tekabül ediyor. Sizin bir insan ömrünün, işte seksen küsür yıl yaşayan bir insan ömrünün, bir insanın seksen yıllık, seksen üç yıllık ömrüne bedel o geceyi ihya edebilirsek, yani o seksen yıllık ömre denk bir amel, ondan daha hayırlı bir e, amel işlemiş oluyoruz. Bu da bizim için büyük bir müjde aslında, büyük bir fırsat. Yani bizim yaratıcımız bize bu dünyaya imtihan için gönderdi. Bunu biliyoruz. İyi insanlar olmamız, iyi kullar olmamız için e, bu imtihan bu dünyayı yarattı. Kendisini tanıyalım, ibadet edelim diye yarattı. Ve bize de bazen böyle e, hani bonus diyebileceğimiz e, imkan tanıyor. Nedir? Bin aydan daha hayırlı bir geceyi ihya ederseniz e, bir insan ömründe e, elde edemeyeceğiniz şeyi bir gecede yapabiliyorsunuz. Yani buna denk bir gece.
Dolayısıyla bizim son on günü, Ramazan'ın son on gününü değerlendirmemiz gerekiyor. Bunun en güzel yolu da aslında imkan varsa itikafa girmek, Resul-i Ekrem Efendimizin yaptığı gibi. Çünkü Resulullah bu geceyi ihya etmemizi, men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben kad gufira lehu ma tekaddeme min zemmih diyor Resul-i Ekrem. Yani kim aynı Ramazan ayıyla ilgili, kim Ramazan ayını inanarak samimi bir şekilde ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır rivayetinin bir başka versiyonu da kim Kadir Gecesi'ni inanarak ve onu değerlendirerek ihya ederse geçmiş günahları bağışlanır. E tabii ki yani bin aydan daha hayırlı bir işe tekabül ediyorsa, dolayısıyla bu e, geceyi aramamız gerekiyor ve Resul-i Ekrem de bize son on günde, son on günde bunu arayın diyor ve tek günlerinde arayın diyor ve bazı rivayetlerinde de yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz ama daha çok bizde yirmi yedinci geceyle ilgili rivayetler daha çok olduğu için biz genelde yirmi yedinci gecelerde e, Kadir Gecesi'ni ihya ediyoruz. E, biz son on günde işi hani e, gevşetmeyelim. Son, çünkü Ramazan başladı. Aslında burada şöyle de bir hikmet var sanki. Ramazan başladı. Önce hızlı başlıyoruz, güzel başlıyoruz. Sonra ortalara doğru biraz bizde de tembellik baş gösterebiliyor. Belki son on günde daha da tembelleşeceğiz ama işte oraya Cenab-ı Hak çok değerli bin aydan hayırlı bu Kadir Gecesi'ni koymak suretiyle bizi tekrar motive ediyor. Bizim tekrar gayret etmemiz, çalış, çabalamamız, yani şöyle düşünün, ne kadar yaşayacağımızı bilmiyoruz. Bu dünyanın fani olduğunu biliyoruz. Geçici bir dünya. Ee, ve neyle karşılaşacağımızı da bilmiyoruz. Yani e, dolayısıyla bir fırsat var. E, bu fırsatı biz elde edebilirse ve bu, bu fırsat her sene önümüze geliyor. Yani her sene Ramazan ayında biz Kadir Gecesi'ni yakalama imkanına sahibiz. Bakın e, surenin devamında Tenezzelül melâiketu ve ruhu bizni rabbihim diyor. O gecede melekler ve ruh. Ruh da Cebrail aleyhisselam olarak müfessirlerimiz tarafından yorumlanmış. Melekler ve Cebrail aleyhisselam o gece iniyorlar. Şimdi düşünün, Cebrail aleyhisselam en son ne zaman indi? Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e vahiy meleği olarak ona son vahyi getirdiğinde indi. Artık hani Resulullah'a sürekli vahiy getiriyordu. yirmi üç yıllık e, peygamberlik süresince Resul, Resulullah'ı ziyarete geliyordu, vahiy getiriyordu ya da bazen e, başka türlü de geliyordu. Ama Resulullah vefatından sonra artık Cebrail aleyhisselamın e, gö- şeye dünyaya gelişi birle sınırlandı. Ulema bunu diyor. Yani sadece Kadir Gecesi'nde senede bir Kadir Gecesi'nde meleklerle efendim Cebrail aleyhisselam da ruh da iniyor. Yani düşünün, Cenab-ı Hakk'ın en büyük meleği her sene iniyor. Eğer biz bu e, geceye tesadüf edebilirsek, bu geceyi idrak edebilirsek, ihya edebilirsek ne kadar büyük bir müjde var. O yüzden Resul-i Ekrem bize bu geceyi aramamızı söylüyor. Biz de inşallah e, bu geceyi, yani son on gün, Ramazan'ın son on günlerini değerlendirelim. Özellikle de yirmi yedinci geceyi ihya edelim. Yani mümkünse itikafa girebilenler girsin ama girmeyenler gece boyunca mescitte kalmaya çalışsınlar. İhya edelim. Nasıl ihya edeceğiz? Kur'an-ı Kerim okuyarak. Çünkü Kur'an gecesi, yani Ramazan Kur'an ayıdır. Kur'an'ın nazil olduğu aydır. Kur'an okumak suretiyle, e, teheccüd namazı kılarak, camide ibadet ederek, e, Cenab-ı Hakk'ı zikrederek, tesbih ederek, tehlil ederek, tekbir getirerek, e, Resul-i Ekrem'in tavsiye ettiği duaları okuyarak e, bu geceyi ihya etmeye çalışalım. Malum e, Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz'e sormuştu, ya Resulallah, eğer ben Kadir Gecesi'ne tesadüf edersem ne yapayım, nasıl dua edeyim diye. Resulullah da demişti ki e, Hazreti Ayşe annemize bu gecede ne yapacağını e, öğretmişti. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni de demişti. Yani Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, cömertsin, affı seversin, beni affet. Yapacağımız dua bu. Yani bu, bu duayı çok çok yapalım, getirelim. Ee, yine Resul-i Ekrem'in bize öğrettiği işte dualar var. İşte ben günde yetmiş defa, yüz defa istiğfar ediyorum. İstiğfar getirelim. Ee, işte Subhanallahi ve bihamdih var yüz defa. La ilahe illallah vahdehu la şerike le. Tesbihatta okuduğumuz dualar. Birçok böyle Resul-i Ekrem'in bize öğrettiği dualar var. Bunları, bu duaları e, okuyalım. Zikirler, zikir o Resulullah'ın bize öğrettiği e, Allah Teala'yı zikret, zikreden o kelimeler, zikredebileceğimiz kelimeler, onları getirelim. Dua edelim, bol bol dua edelim. Secdede Allah en çok kulun Allah'a yakın olduğu yer secde olduğu için secdedeyken duamızı yapalım. İşte Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahirete haseneten ve qina azaben nar en güzel dualardandır. Bize dünyada da ahirette de iyilik ver. Rabbena ufirli okuyalım. Beni, ailemi, anne babama Allah'ım bağışla diye. Kendi çoluk çocuğumuza, ailemize, ümmete dua edelim.
E, yani bencil olmayalım, sadece kendimize değil, hem etrafımıza, akrabalarımıza, milletimize, işte mazlum coğrafyalara, Filistinlilere, Gazze'lilere, Doğu Türkistanlara, tüm mazlumlar için de yalvaralım, yakaralım. İşte Konya'da, Konya'mızın rahmete ihtiyacı var. Susuzluk sorunundan bahsediliyor. Rahmet için dua edelim. Yani çünkü biz ne kadar duayı çoğaltabilirsek, sadece kendimizin dışındakilere de yaparsak, melekler de bize e, karşılığında senin başkası için istediğini Allah sana kat kat versin diye dua ettiklerini biliyoruz. Dolayısıyla duada da bencil olmayalım. Bu geceyi en güzel şekilde değerlendirmeye çalışalım ki e, hani Cenab-ı Hakk'ın dediği gibi وَمَا اَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ. Siz Kadir Gecesi'nin, sen Kadir Gecesi'nin ne olduğunu bilebilir misin? Yani bunun değerini bir bilebilsin, bilebilsen anlamına gelir. En güzel şekilde değerlendirmeye çalışalım ve şunu unutmayalım. Allah ömür verdiği müddetçe bu imkan senede bir önümüze geliyor. Ha, senede bir geceyi yakalama imkanımız var. Ee, Rabbimiz böyle diyorsa, yani her şeyin sahibi o. Zamandan mekandan münezzeh olan zamanın mekanın. E, çünkü şu da söylenebiliyor. Ya Kadir Gecesi bu sene işte geçen sene e, Nisan ayına denk gelmişti. Bu sene Mart ayına denk gelecek. Nasıl oluyor yani? Onu biz bilemeyiz. Yani o tabii bizim bu zaman, mekan, takvim bizimle ilgili. Biz bununla bağlıyız. Biz zamanın içindeyiz. Bizim üzerimize etkili ama Cenab-ı Hak Cenab-ı Hak bize diyor ki bu gece de biz Kur'an'ı indirdik ve Resulullah da bu geceyi arayın diyor. Demek ki bu gece her sene var. Resulullah bu geceyi arayın diyor. Kim men hurime hayraha kad hurime diyor. Yani kim bu geceyi ihya etmez de onun hayrından mahrum kalırsa gerçekten mahrum. Yani mahrum kalmış olur, çok bedbaht kişi olur diyor. Dolayısıyla düşünün yani bu sene dediğim gibi dokuz gün sadece son on dokuz gün oluyor da yirmi dokuz e, Hicri takvime göre, ay takvimine göre yirmi dokuz gün oruç tutacağımız için son dokuz gün bir gayretlerimizi arttırıp e, mümkün mertebe mescitte çok kalmaya çalışıp bu arada oruçlarımızı tutarken de işte ağzımıza dilimize de oruç tutturup bu geceyi en güzel şekilde e, temiz ağızlarla, dualı ağızlarla, Kur'an okumak suretiyle ihya etmeye çalışalım ve bu gecenin kıymetini bilenlerden olalım ki hem Rabbimizin bize bir vaadi var burada. Yani bin aydan daha hayırlı bir gece oldu. O yüzden bu geceyi e, arama konusunda hassas olalım, gayret edelim. İnşallah hep beraber bu geceyi idrak edenlerden e, oluruz ve bir insan ömrüne denk gelecek ondan daha hayırlı bir e, Ameller itibariyle, yani yaptığımız ibadetler bir insanın ömründe yapacağı tüm ibadetlerden, tüm amellerden daha hayırlı oluyor. Yani böyle büyük bir imkan var mı? Yani başka çok büyük bir imkan. Bunu inşallah en güzel şekilde değerlendirelim. Ben e, sözlerime burada son verirken geceniz mübarek olsun diyorum. İnşallah e, Müslümanların büyük, yani Müslümanların e, Resul-i Ekrem diyor ki ümmetim dalalette birleşmez. Müslümanların çoğunluğu e, bu gecenin yirmi yedinci gece olduğunu düşünüyor. İnşallah Cenab-ı Hak da bizim bu zannımız üzere bu geceyi Kadir Gecesi e, yapar. İnşallah biz de o geceyi değerlendirenlerden oluruz. E, Rabbimiz çok bağışlayıcı, çok cömert, bizleri affeylesin diye sözlerime son vermek istiyorum. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.